Motorun sesine bakacağız şöyle bir. Evet arkadaşlar, K T M üç yüz doksan yani Sinan Hamza'nın motorunu bir tünelden geçireyim dedi. Şu an onun gelmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bir ses geliyor derinden. <laughs> Bu ikinci vites attı mı sence?
Bu debriyaja bastı, yanlış yaptı. Üçünü direkt vitesi küçültmek gerekiyor, anladın mı? Vitesi küçülteceksin, sonra frene basacaksın, anladın mı?
Bence birinci viteste bura gidilirdi.
Aynen. Birinci de zaten doksan yüz vuruyor. Yani bu ikide üçte gidiyordu.
Aynen, o zaman ses çıkmaz ki. Ha, hatta birle gitse gazı bıraktığı zaman dururdu zaten.
Ama ses çıkıyormuş. Şey ya, yani o sonradan onu göremedi mi, ne yaptı ya? O freni normalde hayatta öyle frene basmaz o.
Bilerek yapmadı mı diyorsun? <laughs>
Hamza fren yok bunda.
Aynen.
Az daha giriyordum ha.
Vallahi ama bilerek yapmadı mı lan?
Ben zaten anladım.
Lan frene basıyorum durmuyor. Anasını satayım, benim motor on numara duruyormuş ya. Onu anladım ben.
Ha.
Lan ikisi kombineli kullandım. İkisini birlikte bastım.
Ha.
Lan
Vitesi ama hiç küçültmedin abi. Debriyaja mı bastın o esnada, ne yaptın?
yok, debriyaja da basmadım.
Ama hayatta normalde yani.
Oğlum şey bak hani e, frene basıyorum yavaşlamıyor ya. İnsan başka bir şey düşünemiyor ki. Yavaşlamadığını düşünüyorsun sadece.
Aynen.
Hani vites küçültme falan hiçbir şey yok.
Aynen.
<laughs> Vallahi arkadan arabaya dedim.
Allah Allah.
Aha dedim durmuyor bu gidiyor. <laughs>
Ya şey yapman lazım biliyor musun?
Taksici dedi ki geldi. Kanki dedi çok iyi durdun ha, dikkat et falan.
Ciddi mi diyorsun?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Ya alışman lazım biraz da frenlerine, biliyor musun?
Aynen işte frenleri test etmeden öyle
Bunun çok değişik frenleri var. Aynen.
Bir de sen kaçıncı viteste gittin?
Üçte mi gittin?
hacı dört ya da beş ya.
Oo, ne yaptın sen?
Ha, öyle bağırmaz ki motor.
İkide gitmen gerekiyor abi. Ya bunun ön freni ne biliyor musun abi? İlk önce biraz basacaksın, amortisör içine girecek, sonra biraz yavaşlığa basacaksın. Ama kesinlikle bunu döndürürken frene basmayacaksın abi.
Yok canım.
Ya A B S yok mu şimdi abi?
A B S'de yok, ondan da korktum.
Ama dört vites de çok yüksek reis ya.
Hacı arka teker zaten direkt kilitledi.
Dört abi yüksek ya. Gördün mü abi? Evet, aynen.
Arka kaydı zaten.
on dakika kaydı. Buradan çıktık ondan.
Videoda var.
Valla.
Videoda var. Ben dedim lan bu neler yapıyor? Nasıl yapıyor lan bu hareketleri dedim.
Aynen, ben dedim ki ben dedim ki Sinan abi dedim kesinlikle böyle yapmaz kesin dedim şey.